Bölgemizde şu anda buğday hasadı başladı. Son hızla devam ediyor. Cumhurbaşkanımız da 2 gün önce hububat fiyatlarını açıkladı. 6,05 TL artı 1000 TL TMO'ya verenler için 7,05 TL. Aslında bu rakam dünya fiyatlarıyla örtüşen bir rakam şu anda. İyi bir rakam.
Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç, açıklanan buğday ve arpa alım fiyatları ile teşvik rakamlarının dünya fiyatlarıyla örtüştüğünü belirterek, "İyi bir rakam. Üreticinin girdi maliyetleri yüksek olduğu için daha aşağı bir fiyat kurtarmazdı" dedi.
İnşallah Perşembe günü Tarım Bakanlığı borsada misafir edeceğiz ve bu sıkıntımızı da ifade edeceğiz. Çünkü burada sadece TMO şartı üreticinin bir kısmını belki kayıt dışılığa itebilir. Çünkü bunun önlenmesi lazım. Devlet buradan yani bir fayda sağlıyorum derken zarar etmesini istemiyoruz.
1953 yılında Devlet Su İşleri.
Giderek de değişik branşlarda işte sağlıktı, kaskoydu ve yangın sigortalarıydı. Bu büyümeler %80-90'lara kadar çıkıyor.
Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli, 2022 yılında sektörün büyüme açısında bir sıkıntı yaşamadığını belirterek, sektörler arası baktığımız zaman sanayi dışında büyüme açısından sigorta sektörünün yine reel olarak büyümeye devam edeceği bir yıl gibi görünüyor dedi.
Bireysel emeklilik özellikle geçen sene sonu 5 puan daha gelmesiyle birlikte tasarrufun merkezi haline geldi Türkiye'de. Artık sistem kendini kanıtladı. Tasarruf anlamında Türkiye'de ilk akla gelen ürün bireysel emeklilik sistemi oldu. Bireysel emeklilik sisteminin yanında bir de otomatik katılım sistemi var. İşe başlayanlar otomatik olarak buraya giriyorlar. Gönüllü olarak kalıyorlar veya çıkıyorlar. Şimdi
Şimdi dünyada gıda krizinin gerçek bir kriz olduğunu söylemek isterim.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile ortak basın toplantısı düzenledi. Çavuşoğlu, Rusya-Ukrayna arasında bir müzakereye dönme konusunda birkaç hafta öncesine göre daha olumlu bir atmosferin olduğunu görüyoruz dedi.
Her iki ülkenin ihraç edeceği ürünlerin önündeki engeller kalkar. Hem de güvenlik endişeleri de ortadan kaldırılmış olur. Her iki ülkenin de endişeleri. Yani bu konuda yapıcı bir işbirliğine gitmekte fayda var.
Thank you. Dear Ministers, representatives of
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Ukrayna'daki gıda değer zincirleri üzerinde oluşan baskının gıda güvenliği sorunlarının artmasına neden olduğunu belirterek, bu kapsamda gıda sistemlerinin dönüştürülmesi, gıda sistemlerinin kilit aktörleri arasında sadece ulusal düzeyde değil, bölgesel ve uluslararası düzeyde de güçlü bağlar gerekmektedir dedi.
the Government of Italy for organizing this important event.
Konuşmalarını yapmak üzere Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ'ın teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, uzlaştırma ödül töreni ve sempozyumunda konuştu. Bozdağ, istinaf mahkemeleri yargılama süreçlerini uzatan değil azaltan bir fonksiyon ortaya koymaktadır dedi.
Bugün Türkiye'mizde hakim ve savcı sayısını 2002'den bugüne kadar %149 oranında artırdığımızı görüyoruz.
Gizleyeceği bir şeyi olmayanlar açıktır, nettir. Utanacağı bir şeyi olmayanlar dürüsttür, şeffaftır.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında konuştu. Akşener, "Gençlerin sesini duyurmaya devam edeceğim" dedi.
Tedirgin bir vaziyette yalanlarına kılıf arama derdindeler. Her olayda foyaları ortaya çıkıyor diye öfke nöbetleri, nefret krizleri içindeler. Nitekim geçtiğimiz hafta onlar kürsülerden atıp tutarken biz Burdur'daydık. Milletimizin etrafına ördükleri korku duvarları artık tamamen yıkılmış. İnsanlarımız artık açız diye değil, bizi kurtarın diye haykırıyorlar. Yeter artık diye isyan ediyorlar.
Halterde katıldığı Dünya ve Avrupa şampiyonalarında altın ve gümüş madalyalar elde eden milli sporcu Cansu Bektaş, başarılarına yenilerini eklemek için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bektaş, "En büyük hayalim 2024 yılında yapılacak olimpiyatlara katılarak altın madalyayı kazanmak. Dünyanın en önemli haltercileri arasında yer almak istiyorum" dedi.
Haltere 4 sene önce başladım. İlk yarışmam Yıldızlar Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu oldum. Daha sonrasında katıldığım Yıldızlar Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu oldum. Geçen sene 2021 yılında Özbekistan'da dünya şampiyonu oldum koparma, silkme ve toplamda.
Restoranda bulaşıkçılık yaparken başladığı kickboksta iki kez Dünya Kupası şampiyonluğuna ulaşan milli sporcu Hasan Demir, hedefinin Konya'da düzenlenecek İslami Dayanışma Oyunları'nda madalya kazanmak olduğunu söyledi. Demir, 2018'de Avrupa Kupası'nda ikinci ve 2020'de İrlanda'da yapılan Avrupa Kupası'nda ise şampiyon oldum dedi.
Bulaşıkçılıktan başladım ben aşçılığa. Bir 6-7 ay bulaşıkçılık yaptım. O dönemde İhsan abinin tavsiyesiyle misafirliğe gittik kendisine. Onun vesilesiyle dövüş sporlarına başladım.
11-12 saat bulaşıkçılık yapıp sonra akşam antrenmana gitmek aşırı zor geliyordu. Ya da aşçılıktan önce, yani iş yerine gitmeden önce spor yapmak çok zor geliyordu. O süreç benim için aşırı zor geliyordu. Sabah gittiğimde bulaşıklar baya baya birikiyordu. O psikolojiyi, o yorgunluğu çok şükür atlattım. Hepsinin üstesinden geldim. Baya mücadele ettik onun içinde.
Ankaralı besiciler, ağıllarda özenle bakıp büyüttükleri oğlakları, meraların doğal şartlarına uyum sağlayabilmeleri ve beslenmeleri için anneleriyle birlikte doğada otlamaya başladı.